Özellikle üniversite sıralamasında istediğimiz noktada değiliz. Bir şey var, irtifa kaybımız söz konusu. Fakat çok kısa bir süre içerisinde bunu tersine çevireceğiz. Ve tabii ki yani köklü bir üniversiteyiz. Bizden sonra kurulan üniversiteler bazı puan şeylerinde yüksek önde görülebilirler. Ama bizim bir nasıl desem yani kendimize geleceğimiz bir ortamın çok uzak olmadığı düşüncesindeyim. Çünkü ben burada öğretim üyelerimizle tanıştım. Onlardan çok etkilendim. Sadece ufak tefek bazı dokunuşlarla onlarla bir duygu beraberliği, bir gönül birlikteliği yakalamamız gerektiği hususunda bir duyguya kapıldım, düşünceye kapıldım. Bununla beraber bence bu gelişme üst noktalara doğru bir seyir kazanacak. Ama üniversitemizin büyüklüğü gerçekten tartışılamaz. Çevremizdeki bütün üniversiteler bizden ayrılmıştır. Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Batı'daki, İzmir'deki fakülteler, mesela İzmir, efendim Katip Çelebi Üniversitesi, Diş Hekimliği Fakültesi, bizden giden hocalar var. O yüzden biz sürekli ihraç yapan <laughs> bir üniversiteyiz. Bilim ihracı yapan, pek bilim ithalatı yapmadık belki. Fakat biz yine ihraç konusunda eski günlerimize döneceğiz. Belki burada biraz daha tutumlu olacağız. Efendim, biraz daha eli sıkı davranacağız. Üniversitemizi burada büyüteceğiz. Çünkü yeteri kadar çevremize hizmet ettik. Bunu biraz da kendi bünyemizdeki mevcut durumumuzu güçlendirerek sağlayacağız.